Merhaba, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi önümüzdeki günlerde nasıl bir hava sıcaklığı öngörüyorsunuz? Biraz serinleyeceğiz, ferahlayacağız mı diyeceğim ama zaten ülkenin kuzeyinde ise çok ciddi sel felaketinden bahsediyoruz. Güneyde ne yazık ki yangın haberleri veriyoruz. Ciddi bir iklim anomalisi demek doğru olur mu sizce?
Çok doğru bir tabir kullandınız. Maalesef öyle. Artık küresel ısınmanın etkilerini çok daha yakından hissediyoruz. Bir tarafımız maalesef yanıyor. Diğer tarafta bugün de yine çok riskli sel için özellikle Doğu ve Orta Karadeniz'de bugün de birçok il için turuncu kodlu uyarı yapıldı. Özellikle Ordu'yu uyaralım çünkü metrekare başına bugün Ordu'da 51 ila 75 kilogram yağış bekliyoruz. Dünden daha riskli bugün. Çünkü bugün toprak da neme doydu. Ama dediğiniz gibi öte yandan Ege'de, Akdeniz'de ve Güneydoğu Anadolu'da ise sıcaklıklar normallerin neredeyse 8 derece üzerinde seyrediyor. Tatil beldelerini uyarmak lazım. Bugün Antalya'da sıcaklık 43 dereceye çıkıyor. Aydın'da, Muğla'da sıcaklık yine 43 dereceye çıkıyor ki bu gölgedeki sıcaklık, termometrelerin gölgede ölçeceği sıcaklık. Güneşte, asfaltta, belli başlı ilçelerde ne yazık ki sıcaklık bunun çok daha üzerinde seyrediyor olacak bu hafta boyunca. Hafta sonuna kadar sürecek bu sıcak hava. Yine İstanbul'da da aslında termometreler 32-33 dereceyi gösteriyor ama Karadeniz o kadar ısındı ki hani geçen hafta bu bizi serinleten Poyraz ne yazık ki etkisini kaybetti. Çünkü artık oradaki hava da ısındı ve Poyraz da artık serinletmiyor. Bu hafta İstanbulluları da hem yüksek neme bağlı olarak hem de Poyraz'ın da serinletici etkisini kaybetmesine bağlı olarak hafta sonuna kadar sıcak bir hava eşlik edecek İstanbullulara da.
Peki meteoroloji mühendisi Esra Bayhan, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için.